Merhaba, merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir başlatıyorum. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle tek ayak burada kalma yarışmada yapıyoruz. Kaldık bir adada. Adayı şu an gösteriyorum. Kamera burada. Adamın içi şöyle arkadaşlar, bakın. Adam böyle arkadaşlar. Arkadaşlar sonra bir kişi daha arayacağız. Şimdi ne yapacağız? Adaların önüne düştük. Şimdi ne yapacağız? Çiçeğimiş burada. Çiçek var bir de şöyle. Çiçeğimiş. Yani bu büyüyecek bir dakika durmuş. Durmuş. Arkadaşlar gördünüz adamı. Çatının üstünü gördünüz. Beyaz bir adammış var. Tam da beyaz adam şuraya kadar. Şuraya kadar. Evet arkadaşlar. O o o o bunun işlerimizi yapacağız. Ne iş yapacağız? Bir de şöyle tulummuş var yanmayan. Arkadaşlar la la. Arkadaşlar bana bir geçmiş olduğunu diyer misiniz? Bu da altmış bin. Ay yok ya, altmış bin ya gelmedim. Arkadaşlar bu bu videomuzu yüz bin like yapın. Ama yok, yüz bin like yapmayın. Arkadaşlar hani ben YouTuber'cuyum ya arkadaşlar. Hesabımda kaç bin takipçi var? altı. Arkadaşlar yüz bin tane takipçi olacağız. Benim benim takipçilerim olmayanlar açıklama kısmından like'a basınlar. yüz bin like geldin. Ay doksan dokuz bin like. Uy, üç bin like olunca çok güzel bir hediyemiş var. Hediyemiş geldin. Arkadaşlar herkesin karne günü kutlu oldum. Yani karne vermiş kutlu oldum. Bana karne olarak şöyle bir gözlük verdi öğretmenim. Şöyle bir gözlük. Şöyle göstereyim. Bir de bir de şunu verdi. Arkadaşlar şöyle bir fotoğraf makine. Bakın.
Şöyle inceleyin. Bakın şurada iki düğme var ya arkadaşlar. Oradan görüyorsunuz bakın. Düğme. Bakın oraya çıkır çıkır diye ses geliyor zaten arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şurayı görüyor musunuz? Şu, şu beyaz olan yeri. O beyaz yerden bakın şöyle. O çıkır çıkıra bakın. Bakın şöyle gözlerini kapatın şöyle. Ama buna bakın. Karakter değişiyor arkadaşlar. Arkadaşlar size bir şeyleri söyleyeceğim. Bu videonun da daha sonuna geldik. Açıklama kısmından bir yorum edin. Şimdi de çaldırın. Bu videoya kaç bin like geldi? Size, size sormalı. Tam <laughs> doksan dokuz bin like geldi.
İki yıldır açtım ben davayı ama.